Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abur cubur deneyeceğiz. Fakat bir şeyler eksik burada. Hmm. Aa, bizim misafirlerimiz eksik. Hadi onları ışınlayalım.
Biz geldik. Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün e, yiyecekleri deneyeceğiz.
Evet, değişik abur cuburlar deneyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım.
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 İlk olarak hangisinden başlıyoruz?
Ya ben şunu çok merak ediyorum
Ben
En son bunu
ya.
de.
yiyelim bence.
Bunu en son deneyelim bence. Herkese sürpriz olsun.
En son mu? Bence de.
Evet, çok sürpriz bir malzememiz var.
O zaman biz bir sos bonu yiyelim bence.
Ama böleceğiz.
Bu ne? Sos bon.
Böyle keke benzeyen.
Şöyle gösterelim.
Şöyle bir kek, sosban.
Kameraya doğru yaklaştırıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
Keke benzeyen bir şey gibi gözüküyor.
Aynen.
Keke benziyor.
Ama bunu daha hiç denemedik zaten.
Sos bommuş ya da. Açıyorum. Evet, hep beraber deneyeceğiz.
Aynen.
Açamadım. Bir dakika, açıyorum.
İçinde sadece üç tane şey.
Bir dakika bir deneyelim.
Aa, açamadım ya. Sen nasıl denesene bir daha.
Arkadaşlar çok açtık.
Ama bir de bunları puanlayacağız.
Aa!
Ay arkadaşlar böyle görüntüsü var. Çok güzel, şahane bir.
Getirsene bakayım. Aşırı iyi. Görmediyseniz şöyle iyice yakınlaştırayım.
Şöyle göster, yakınlaştır.
Gördüğünüz gibi. Şimdi deniyoruz. Üçe böleceğim bunu.
Aynen.
Aynen.
Çünkü biz üç kişiyiz. Ay biraz az oldu. Yo, bence üç kişiye göre iyi. Kim alacak bunu?
Anladım, ben alırım.
Bana ortayı ver.
Arkadaşlar içi şöyle ama.
Tamam, ben de kenara alırım. Ay bu çok dağılan bir şey.
Aynen.
Evet.
Biraz o kısmını sevmedim.
Ben de.
Şimdi tadıyoruz. Tadım kısmı çok güzel görünüyor.
Alım. Evet.
Hmm.
Hmm, ben sevdim bu arada.
Hmm. Ben de.
On üzerinden hmm. Kaç hak eder sizce?
Bence on üzerinden sekiz.
Bence bence sekiz diyeceğim ya da ben yedi diyeceğim ya. Daha güzel gelir.
Bence yedi. Daha iyi olabilirdi.
Bence de yedi.
Ben de yedi diyorum yani.
yedi diyelim.
Güzel ya.
Bence de.
Ama aşırı iyi bu arada. Deneyebilirsiniz. Adı neydi? Sos bomb.
Çok ben.
Çok güzel. Bakın böyle Eti markası.
Boykot da değil ayrıca.
Evet arkadaşlar, biz böyle kadar çok dikkat ederiz de.
Evet.
Böyle bir sürü var. Hepsini döneceğiz.
Evet.
Bence yeter, ben şunu yemeyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada en son için Ülker aldık. Tabii ki en ünlü çikolata tabii bu da Ülker. <laughs> En son bunu yeriz.
Bence bu sefer bunu yapalım diye.
Bence de.
Aradan bu çıksın.
Arkadaşlar bu da çok ünlü oldu. Ben bunun yeşilini denemiştim. Şimdi turuncusunu deniyoruz.
Ben de denedim yeşilini.
Evet, ilk defa görüyoruz bu arada.
Evet, ikimiz denemiştik yeşilini bunun.
Üçümüz denedik.
Bekle bir dakika.
Ben şey önceden denedim.
Ha evet, sen önceden denemiştin.
Evet.
Evet, bunu deniyorduk. Şimdi devam edelim. Açıyorum.
Aç.
Bunun içinden iki tane çıkıyor arkadaşlar.
İki tane çıkıyor.
Bilginiz olsun.
Ben bunu zaten...
Bakın. Çıktı bile iki tane. İkisi de bu.
O zaman hepsini bölebiliriz.
Aynen.
Hepsini böleceğiz.
Ama e, biraz donmuş.
Hayır, dolaba koyduk ya, o yüzden öyle olmuş. Şöyle.
Hmm, sana bir şey söyleyeceğim bence.
Nasıl?
Bence bunun birini yemeyelim. Direkt bir tanesini açalım ya.
Aynen, çünkü video çok uzun sürecek arkadaşlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, sizi bekletmek istemiyoruz.
Hı hı, zamanınızdan
Ver ben açayım lütfen.
Al sen aç ya, ben açamam.
çalmayı sevmem.
Ben de zaman yapmayı sevmem arkadaşlar.
Hani zaman sevmem.
Arkadaşlar bunun tadı çok güzel. Ben çok seviyorum vallahi bunu.
Şimdi bunu üçe bölmemiz lazım.
Aynen.
Evet, üç parça var ya.
Erimiş ya. Elim gitti ya.
Getir.
Dur çekelim hadi.
Hii, erimiş. Abo abo abo.
Evet, üç.
Ay çok erimiş ya arkadaşlar, bunu izleyemeyiz.
İz, iz göstersene.
Ben böleyim isterseniz.
Şöyle. Ama donmuş gibi bize. Biraz çünkü dolapta ama erimiş gibi de.
Evet.
Hı hı.
Çok elim battı ya. Kızlar alın. Kim alacak?
Evet.
Ben alırım.
Arkadaşlar sizin
Bir parça da bana.
Bir saniye elim battı.
için ellerimizden gidiyoruz.
Ah.
Aynen. Sizin için e, kameranın kameramana da veriyoruz. Sizin için ellerimizi <laughs> feda ettik.
Tabii. Elimize feda ettik. Bakın elim.
Şimdi ısırıyorum.
Hmm.
Hmm, çok güzel.
Tadını anlayamadım.
Ben anladım, çok güzel.
Bu şu
Yeşil olan güzel.
gofrete benziyor.
Aynen.
İçinde de bir tane krema var.
Bir dakika, bildiğim bu.
Hı hı. Çok güzel. Hayır o değil.
Hayır o değil.
Yeşil gofrete benziyor bence.
Güzelmiş.
Hiç benzemiyor bence ona.
Buna puanım beş.
Bence benziyor. Ben de pek sevmedim.
Ben ben de
altı veriyorum ben.
Ben beş veriyorum.
altı verecektim bu arada.
Ben beş veriyorum arkadaşlar. Ben çok sevmem.
Altı.
Bunu deniyoruz.
Ben de ya. Yeşil daha güzeldi.
Hem de açıyorum.
Şunları bir kaldıralım.
Aynen yediklerimizi topla. Şuraya koy. Arkadaşlar açıyorum.
Açayım mı?
Ben hiçbir şey açamıyorum. Ben açtım.
Sonunda.
Neden açamıyorsam bir tane şekil çekiyorum. Gözüm kapalı seçeceğim.
Ben de, ben de.
Seçtim.
Seçtim, seçtim.
Ne çıktı?
Bir bulut çıktı.
Eyfel Kulesi çıktı. Şöyle
Bu ne ya?
Bulut çıktı.
gösterelim. Şekilli şekilli. Eyfel Kulesi. Sana ne çıktı? Aa, bulut çıkmış.
Arkadaşlar bu ne? Siz biliyor musunuz?
Aa!
Bakayım bir dakika.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Benimki de bulut.
Değişik bir
Benimki de
Bir dakika.
şey çıkmış.
bulut.
Bu ne?
Bana Eyfel Kulesi çıktı.
Gözükmüyor. Bakayım bir daha bakayım.
Aa, aynen o ne?
Değişik bir şey. Aa, melek gibi bir şey galiba.
Benimkisi de
Aşk
Aa, dur
Eyfel
meleği.
dur.
Kulesi.
Hemen bakıyorum.
Bakın benimki Eyfel Kulesi.
Benimki şöyleymiş.
Çok güzel.
Bir gün bir hayalini gerçekleştir diyor bana.
Benimkisi neymiş? Eyfel Kulesi nerede be? Ha, benimkisi romantik bir ödül seni bekliyor.
Benimkisi değişik bir şey işte ya.
Hmm.
Seninkisi, seninkisine bakıyorum.
Romantik mi? Bu ne ya?
Dur.
Aşk meleği olması gerekiyor.
Senin için en güzel ödül aşk.
<laughs> Aşk ne ya? Ya bu ne ya?
Tamam boş verin. Şimdi deniyorum.
Of.
Hmm, beyaz çikolatalı.
Evet.
Aşırı iyi bu arada. Aşırı iyi.
Bence gerçeğinden daha güzel.
Bence de.
İçi böyle.
Böyle.
Hmm.
Çok güzel.
Çok iyi.
on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben de sekiz verecektim var ya.
Ben onun bir düşüğü yedi.
Ben de sekiz. Hmm, çok güzel. Ben beyaz çikolata çok severim.
Sırada
Şimdi bunu deniyoruz.
A S M R. <laughs> Bunu deniyoruz. Sen aç istersen bunu da.
Aynen.
Bir dakika arkadaşlar. Eğer şu an bunu denememizi istiyorsanız like atıp abone oluyorsunuz.
Kanala abone olun.
Bildirimleri açıyorsunuz.
Aşağıda hemen kanala abone ol tuşu var. Oradan abone
Aşağıda da
Evet ya şu
olabilirsiniz.
bir tane yorum var.
ya çok tatlı duruyor da bir basın da mutlu edin onu ya.
Aynen ya, hadi.
Hadi devam edelim. Açtım.
Of, çok güzel gözüküyor. Dur biraz
Ama
Ay aynen güzel.
gözüküyor.
erimiş galiba.
E niye her şey erimiş abi?
Biz hepsini dolaba koyduk burada.
Bu arada dolaptan çıktı doğru. Dur bakalım.
Üçe bölürüz biz bunu.
Sanmıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir görüntüsü var ama
Bakalım. Ben bakabilir miyim? Ay ama bu sanki çatlamış gibi ama bir şey olmaz.
bir şey olmaz.
Deniyoruz.
Ay yine gitti ya.
Güzelmiş bayağı ya.
Al yine elimiz
Aa,
Şekli bozuk.
gidiyor.
krema var üstünde.
Sizin için yine elimizi feda ediyoruz ya Rabbim.
Evet. Bu yüzden bir like atın ama yani.
Bakın içi şu şekilde.
Hmm, şöyle.
Şöyle. İçinde beyaz bir parça gibi yani.
Buraya koyayım.
Evet kameraman aç aç artık aç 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 aç.
Işıktan dolayı yüzleri gözükmüyor.
Ben bir şey olmaz, yüzümüz önemli değil. Önemli olan malzemeler. Denemiştik zaten bunları şuraya
Bir şey diyeyim mi?
Allah.
Keşke sadece biz gitseydik de kendimizi alsaydık ya. Bunu tekrar yeriz.
Bu mister Beast çikolata bu bayağı iyi ya.
Oğlum.
mister Beast'in bu kadar iyi miydi?
Aynen.
Açılmıyor. Ben buna bir bıçak getirip geliyorum.
Ben de yiyeceğim.
Puan vermedik bu arada.
Siz bekleyin, ben buna bıçak getirip geliyorum.
Arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar.
Alın siz onu, o zaman bir şeyler tatmaya
Tamam.
Bir şey değil mi?
devam edin.
mister mister Beast çikolatadan bir tane daha yiyorum.
Bence geri çok iyi oldu.
Ben
Ben de ben.
Bana da aynı.
size de verin.
Ben ben de yıldız alacağım.
Yıldızı versene.
Neyse alalım.
Hmm, bu da kalsın. Bunu yemem ben ya.
Ben de.
Çok yemem.
Yıldız da böyle arkadaşlar.
Bıçağı getirdim ve geldim. E, e, şey patiği verin.
Hadi aç kameraman. Ah, at.
Kameraman da tabii yani yardım etmek zorunda
Bu arada
Tabii kameraman da içerik bu.
bence. Ya!
a, kestim biraz.
Arkadaşlar bir şey olmaz ya. Zaten böyle ya.
Şöyle.
Zaten böleceğiz ya.
Artık böyle en güzel çikolatalardan biri bu.
Getir.
Onlar tanısın.
Ver.
Ben çok ben bıçağı koyayım.
Evet. Ya isteyen, isteyen var mı kızlar?
Ben yok ya, ben biliyorum ben.
Hayır. Hatta ben, ben de yani ben şöyle küçük alacağım puan vermek için o da.
Ben de.
Tadını unutmuş olabilirim yani.
Anne.
on üzerinden iki.
Çok kötü ya.
iki ya.
Ben bu tarz kekleri çok sevmem.
iki verdim.
İki buçuk veriyorum ben. İki buçuk.
Ben üç veriyorum. üç.
Ben iki veriyorum.
O kadar da kötü değil yani üç o yüzden.
Ben de tadına bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii kameraman.
Videoyu çekiyor muyuz bu arada?
Çekiyorum Çekiyoruz ya.
Çekiyoruz şu an.
Evet, kameraman da tatsın. Onun da hakkı yani diye.
Yam.
Biz ısırmadık yoksa.
Evet, biz de böldük elimizle.
Hmm. Normal klasik.
Ben üç verdim o yüzden.
Kakaolu çikolata ya.
Ya arkadaşlar.
Aç.
Bunu da ta tabii çok yemeyiz.
Evet.
Bunu da bir tane açalım.
Arkadaşlar ben fark ettim ki Az önce durdurduğumda like atın filan dediğimde
Kameraman aç. <laughs> Kameraman aç.
Hı?
Aç kameraman.
kimse yani çoğunluğu yapmamış.
Açıyorum.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olun ya. Yani abone sayımız biraz yükselsin, yükselsin, yükselsin.
Yükselsin, yükselsin.
Bir plaket gelmesin mi ya bize de, değil mi?
Aynen,
Bize
Aynen.
herkesin bir plaketi var ama yani.
plaket gel.
Bizim niye yok? Bizim yoğurtumuz bitmedi, bitemez. Kimse bitiremez.
Aynen.
Bitiremez.
Hadi. Devam edelim. Kameraman açarız dursun bunu.
Şöyle güzeldir herhalde. Açık.
Ülker zaten bildiğimiz marka.
Bu arada bıçak nerede?
Koydum.
Çağ koyduk kameraman.
Tamam.
Ay ben böyle çikolatayı.
Bizim ellerimiz tabii kirli olduğu için açamıyoruz.
Aynen.
Aynen.
Allah Allah.
Bayağı terledi hem de şey oldu ya, çikolata oldu.
Ellerimiz terledi artık.
Aa.
Isırdın ya.
Isırmadı ısırmadı, şeyi açtı.
Isırmadı, ısırmadı.
Yanlış gördüm.
Aman bıçakla açsaydın ya, açamadın mı?
Ha. Ama bıçak yine götürdük ya.
Tam bıçağı getirsin kameraman.
Bıçak kalsın ya.
Evet.
Tamam, bunu zaten tadını herkes biliyordur.
Bunu herkes biliyor ya, bunu denemiyoruz.
Hadi bir dakika.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Evet, bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Dur, buna puan verelim.
Bir dakika dur. Bu arada Ülker'e de puan verelim. Takmıştık yani.
Aynen.
Ülker, ben ben sevdiğim için bence beş veriyorum.
Sekiz. Ben, ben, ben de yedi veriyorum.
Ben altı veriyorum.
Şuna bir puan verdik mi arkadaşlar bu arada?
Evet, puan verdik ya.
Verdiniz verdiniz.
Ben ona on verdim bu arada puan.
Ben de ben dokuz vermiştim.
Ben de on veriyorum. Ben on veriyorum.
Çok eriyor lan bu. Hadi bir
Evet.
Bay
görüşürüz yapın.
Herkese görüşürüz
bay.
Bay bay arkadaşlar.
arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Abone bunları yapanlara bir çikolata.
Seviyoruz. Bye. Çikolata. İsterseniz bundan.
Aynen.
Hadi bay bay.
Yani bay bay.
Bay bay.
Sizi öpüyoruz.
Sizi seviyoruz.